Remzi abi çalışıyor. Mutlaka çek. Remzi abi tencere kapağını aldı, çalışıyor. Acayip çalışıyor.
Mehmet beni çekme.
Karpuz ustası Yusuf Mercimek. Salata ustası Mehmet Tekin.
Yeme ustası Emrullah Albayrak.
Öyle mi? Daha gelmedik oraya.
Hiçbir işe karışmaz.
Et ustaları İsmet Hasanoğlu, Lütfü Hamarat, Remzi Sayın, talimat veren co-pilot
Emrullah Albayrak kendisi. Co-pilot.
Organizatör.
Evet.
Emrullah ve Ali Berber.
Organizatör.
Evet.
Arkada büyük şef İhsan Albayrak.
Yönetici.
<laughs> Videoyu alıyorum ha, bilesiniz.
Tamam.
Afiyet şeker olsun.
Aa,
Dayı.
Güzel miymiş?
o zaman yiyelim.
Çok güzel gel.
Karpuz kestin mi Yusuf?
Çok güzel. Çok güzel gel.
Eyvallah.
Yusuf bunlar yanmadı mı ya?
Tamam da ben tencere yapıyor da eksiliyor tencere.
Bunları al ya.
Doyarsın abi.
Yandı onlar abi ya. Anladın mı? Atın şuraya da.
Kurur orası, kurur.
Allah Allah at at. İsmet abi. İsmet abi yandı yandı.
Altı pişmemiş ya. Pişmiş pişmiş pişmiş. Yok, arkalarını yeni çevirdim.
Abi. Şunlara bir baksana bakayım arkalarına.
Sizin zevkinize bağlı işte.
Ama.